Otogarda hizmet, çarşıda hizmet, her şeyde biz varız. Numarayı değil mi? 11-12 numara, 13-14 numara.
Bizim için de erken oldu. Okulların tatil edilmesiyle önce iyi bir proje gerçekleştirecek bu virüs açısından. Yani alınacak tedbirler falan ölüm sayısını azaltır diye ümit ediyorum inşallah. Yani dün de bilet almaya geldim. Bayağı istek yoğundu alış. Daha öncesinde bulamadım. Geç bir saatte bilet bulabildim.
Bilet bulmak kesinlikle kolay olmadı. Çünkü bayağı izdiham falan yaşandı dün gece burada. Ki zaten şu bulduğum bilet de ek sefer yani. Mesela normalde yoktu, ek sefer çıkardılar. Zor bela buldum yani. Şu an uçak biletleri de siteler zaten çöktü biliyorsunuz. Yani bilet bulmak bayağı zor. Ya normalde şeydi, normalde daha geç gitmeyi düşünüyorduk. Hani bir plan yapmıştık kendimize ama bir anda açıklandı. Ben misal dün akşam öğrendim tatil olduğunu. O yüzden hemen gece geldik, zaten biletimizi kestik. Hani biraz tatil planlarımız değişti diyebiliriz ama.
Bilet fiyatları şu an normallerin biraz üstünde olsa da yerlerin çok kısıtlı olduğunu, hatta zor bulunacak şekilde yerler çok dolu, öğrenci çok mağdur. Ek seferler olsa öğrencinin işi daha iyi görülür. En azından kimse mağdur olmaz. Zamanında tatiline gider, ailelerine kavuşurlar. O yüzden araç kısıtlaması çok var şu an. Bir ek aracımız vardı şu an öğrencinin mağduriyeti için bunu dün akşam özellikle istedik, sağ olsun firma yetkililerimiz bizi kırmadı. Öğrencinin işi görülsün diye bu saat 10 aracımızı bize ek olarak açtılar. Sağ olsun öğrenciye de gereken güzeli yardımı düşünerek doldurduk arabamızı. Şu an hayırlısıyla çıkıyor aracımız.
Dün akşam açıklandığından beri tatil haberi, ta gece 1'e kadar yoğunluk ve sabah 7'den beri de yoğunluğumuz devam ediyor. Ve şu an tüm araçlarımız dolu. Ek seferler çıkarmışız. Hani bütün yolcular tamamen bizde, koltuklarımız dolu. Hani bayağı bir kalabalık var.
Gerçekten otogar dünden beri çok kötü bir halde görüyorsunuz. Yani insanlar bir anda açıklanınca sana yetişemiyor. Ek servislerimiz çıkacak. Yani zaman zaman yolcu durumuna bağlayarak yine araçlarımız çıkacaktır inşallah.
29.
Hasapsa görür müyüz?
Yarına yer kaldı mı kalır yarına?
Başka yok mu önlerde falan?
İsmi söyle.
Elif istemiyor.
Bayan mıdır? Kardeş.
29'a.
Tamam, 29 sen bileti verir mi? Gel sen parasını gel ver bana. Tamam.